Netice bu kalp Allah'ın bize ikram ettiği en harika cevher. Onu Allah'ın aşkıyla dolduracaksın. Subhanahu ve Teala. Rabbimiz kalpten anlatırken diyor ki Estaizu billah bismillah. Ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cevfi. Biz hiçbir insana iki tane kalp vermedik. Bir kalp. Tabi bu kalpten murat nedir? Ya işte bir adam çıkmış, açmışlar iki tane kalp çıkmış. Et parçasından bahsetmiyoruz. Biz Allah'ı tanıyacak olan o ilahi lütuf cevher. Ondan bahsediyoruz. Anlama, anlıyorsun ya, idrak ediyorsun ya, bu kalbin verdiği bir şey sana. Yani manevi kalpten bahsediyoruz. Allah diyor ki ben size bir kalp verdim. O kalbi bir noktaya yönelteceksin. Seç. Hangi noktaya yönelteceğini sen seç. Dünya ise dünya, ahiret ise ahiret. Hem dünya hem ahiret olmaz. İki kalp vermedim sana diyor. Münafıklar gibi yapma. Münafıklar diyor ki biz iki kalpli gibi davranırız. Hem oradan hem buradan. Ama Allah onların münafık olduğunu herkese öğretti. Düşürdüğü zillelerle, hatalarla yani. Neticede ey Müslüman, ince bir tefekküre dal, bu ayetin manasını iyi düşün. Allah bana iki kalp vermedi. O zaman ben kalbime bakıyorum, dünya dünya diye atıyor. Ha ben bu dünya dünya diye atan kalbimi Allah'a aşık diye nasıl söyleyebilirim? Kendimi kandırmış olurum, başka bir şey olmaz. Dünya dünya diye atan kalp Allah'a aşık olur mu? Para para diye atan, kadın kadın diye atan, içki diye atan, pavyon diye atan, zenginlik diye atan Allah'a kul olur mu? Olmaz. Şeytan o isteklerle, o zafiyetlerle seni tutar, istediği kötü noktaya çeker. Kendiyle birlikte. Batırır da batırır, batırır da batırır. Allah muhafaza buyursun. Kalbinde Allah atıyorsa ha o zaman korkma. O zaman dünyalık şeylerle şeytan gelip seni oynatamaz. Ama bu kalbin Allah diye atması için girmen gereken bir yol, gitmen gereken bir yön var. O yolları, o yönleri bırakıp da insan tam ehli dalalin ortasına oturup ondan sonra diyor ki ben hayır güzel bir kulum. Güzel kulluğunu bana bir anlat. Nasıl o güzel kulluğun? Bir anlat. Allah ile olan yakınlığın nedir? Bir söyle bize, bir anlat. Biz şöyle bir aşka gelelim. Senin güzel kulluğunu duyalım da aşka gelelim mesela.
Çarşıda pazardasın, akşama kadar çalıştın, 50 yaşına geldin, emekli oldun. Emekli oldun, evden kahveye, kahveden eve. 5 vakit namazına da gidiyorsun. Bak bunu da es geçmiyorum. 5 vakit namazına da gidiyorsun. Peki o yüceler yücesi Rabbin sana yakınlaştı. Sana yakınlık namına sana bir şey yaptı. Ne yaptı bana bir anlat. Ne vakit hissettin onun ululuğunu, onun yüceliğini? Kalbin onun yüceliğinden ne vakit kendinden geçti? Nasıl bunu elde ettin? Ne zaman elde ettin? Hiçbirisi yok. Ben çok güzel bir kulum. Ne yapıyorum? Çalmıyorum. Çok güzel. Namaz kılıyorum. Çok güzel. Ama tamam. Bunlar zaten senin Müslüman olman için lazım olan özellikler bunlar. Bunlar insanlıktan çıkmamak için lazım olan özellikler. Bunları yaparsan insanlıktan çıkıyorsun. Bunun üzerinde bunlar dış özelliklerin senin. Biz içinden bahsediyoruz. Tarikat dediğimiz dışını şeriatla Allah'ın dinine uyduran kulların içini de uydurma gayretine düşmesi demek. Sen zaten 5 vakit namazını kılarak Müslümanlığını kanıtlıyorsun. Fakat bu 5 vakit namazı kılarken okuduğun ayetlerin manasını tefekkür ediyor musun? Namazdayken Allah'la olabiliyor musun? Ya da namazın haricinde bir köşeye oturup Rabbim benim ne kadar yücedir diye tefekkür ettiğin oluyor mu? Onun yüceliğinde kendinden geçtiğin oluyor mu? Böyle bir aşka geliyor mu kalp? Yok. 50 senedir gelmedim diyorsan demek ki yolda eksik var demektir. Sana o yüceliği öğretmemişler, sen de kendi kalbini oraya vermemişsin. Bakın efdalü zikr, Resul-i Ekrem buyuruyor ki en üstün zikir la ilahe illallah zikridir. La ilahe illallah la. Bu zikir diyor ki Allah'a giden 700 makamın hepsini geçirtir insana. Bu zikirle geçilir. Hepsinde lazım bu yani. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bu zikri sen önce bir diline alıştıracaksın. Daha diline alıştırmadan kalbine nasıl insin onun nuru? Diline alıştırıyorsun. Bu zikir önce senin günahlarını siliyor. Allah'ın lütfuyla Celle Celaluhu. Sonra günahlardan bir temizleneceksin ki ilahi nur o kalbe gelsin. Sonra kalbine nur gelmeye başlayacak. Nurla dolacak kalp. Nurla dolduktan sonra La ilahe illallah zikrindeki zahiri manasından manevi manasına geçmeye başlayacak kalbin. La ilahe illallah. Bu bir vakit sonra diyecek ki La ilahe illallah zaten Allah'tan başka ilah yoktur. Senin kalbin biliyor bunu. Bir vakit sonra diyecek ki kudreti yeten ancak odur, yardım eden ancak odur, rızık veren yani la razıka illallah, la nasıra illallah, la kadire illallah. Kalp bunları deveran edecek böyle, dönecek.
Bana yardım eden Ahmet, Mehmet aslında onu bana gönderen Allah'mış böyle. Kalp bunları artık hissetmeye başlayacak yani. Bundan çıkacak, çıkacak, çıkacak. Ondan sonra her yerde Allah'ın tecellisini gördüğü için la mevcude illallah, la mevcude illallah'a getirecek onu. Yani aslen hiçbir şey yok, asıl Allah var dedirtecek kalbe. Bu zikir. Ama biz daha bu zikri kendimize alışkanlık edip de günahlardan temizleyemedik. Nerede kalsın bu nurları alalım yani. Onun için tarikat lazım. Onun için mürşidi kamilin tebiiyeti lazım. Onun için Allah'a aşık olan kullara tam kalbimizi vermemiz lazım. Yoksa insanlar türlü türlü kendini kandırmış gidiyorlar zaten. Sen de ya tam kandırırsın ya yarı kandırırsın. Bu şekilde bu hayat gider. Allah muhafaza buyursun.